Merhaba arkadaşlar. Bu sefer 24 saat oyun oynadım, bir karakteri oynadığım serisi yapmak için bu hesabı açıyorum. Siz yorumlara, ben bir sürü karakter açacağım. Yorumlara oylama olarak yazacağım. Hangisini siz yazarsanız sizin istediğiniz karakteri oynayacağım. Ama bende olan bir karakter. Çünkü size ben yorumlara yazacağım. Yine öyle yapacağız. 24 saat dediğim zaten 20. veya 25. rütbeye kadar yapabildiğim kadar yükselteceğim. Yani yükseltebildiğim kadar. Büyük ihtimalle ilk Shelly Dynamike gibi şeyler yaparım. Ben bu ekranı 100 kere geçtim biliyor musunuz ya? Ama ilk başlayınca kontroller daha zor. Bilmiyoruz mu zannediyorum. Ezde. Başlayalım hadi. Kazandı. Mutlu. Shelly. Adım düşünüyorum. Ne olsun? 24 saat mi olsun? Ne olsun? Dur. Düşünüyorum. At koymak yerine şöyle yapabiliyor muyum? Merak ettim. Ne olsun? Düşünmekteyim şu an arkadaşlar. Cumhur. Ne olsun? Düşünüyorum. Kral oyunu koyacağım. 24 koydum çünkü 24 saatten geliyor. Dynamike song. Tamam. Oynayışı etkiliyor. Tamam. Şimdi 3'ten artı 60'a kadar gidiyor. 60'tan önce de 59 var. O yüzden ben 30 yapacağım yaşımı. Dur. Hayır. Bir oyundaki en küçük karakter mi ki? Normalde 24 saat bir oynadım çekecektim. Ama 24 saat için farklı bir hesap açmayı düşünüyorum. Ve ben bunun için cidden uğraştım. Olay etmem. Supercell ID bağlamak için farklı birinin şeyini kullanabilirdim ama ben yeniden Gmail açtım. Ne zannettiniz? Yani eskiden bir şey oluyordu. Abla, ben daha önceden bir sürü Gmail açtığım için böyle daha önceden çok Brawl Stars oynadım. Yani kaydetmek için de çok fazla Gmail açtım. Yani 50 tane falan Gmail hesabım var benim. Shelly'yle kaldık. Yükü almaya bile gerek duymuyorum. Çünkü ben Gürset Shelly'yim. Gürset. Gürset. Tamam. Yeni etkinlik. Tamam. Bir şey diyeceğim. Niye burada sadece iki tane var?
Shelly'yi 10 yapmayı düşünüyor muyum? Evet, 10 yapacağım. Sonra bırakacağım. Bot 1. Bazı kişiler 50 tane falan hesap açıyor. İşte. Ama ben onlardan değilim. Şimdi ben bu videoda bir sürü karakter açmaya çalıştım açabildiğim kadar. Açacağım. O karakterlerden birini siz yazacaksınız yoruma. Ben onda 24 saat yapacağım. Bir de ben Minecraft şeyinde köy yapma şeyinde yapıyorum. Kayıt açmayı unuttum. Birazcık yaptım. Gene <laughs> söyleyeyim. 500 alalım. Biliyorum. Bu arada şuradan efsane yazsam efsane karakter kit falan çıksın. İnternette görmüştüm bu taktiği. Efsane yazıyordu. Alta tıklıyordum. Şey çıkıyordu. Mecha Mortis çıkıyordu. Ben de inanıyorum. Tamam. Yeterince yükselttim. Aslında bana mega kutu verecek, evet. Mega kutu verdi bugün o iki kişiye. İki kişiye dedim, iki tane mega kutu verdi. Ve eski etkinlikten de verecek diye düşünüyorum. İnşallah verir çünkü. Versin. Onlardan. He bir de benim Kürşat Dynamike hesabını biliyorsunuzdur. Çoğu videoda söylüyorum. Ona Edgar çıktı. Aa, Edgar çıktı ya. 15. güne de gelmedim ben onunla. Ne verecek acaba? İlla şey mi? Poco çok güçlüsün. Evet. El Primo cidden güçlü karakter ya. <laughs> Severiz. Ulti atacaktım. Sadece günlük hediye mi koydun? Ay. Sinirleniyorum. Nita.
3-4 tur oynayacağım. Mega kutuları açacağım. Çünkü açmak istiyorum. Belki Edgar falan çıkar. Ya İlk 24 saat karakterim Edgar olur. Edgar olursa cidden mutlu olurum. 25 yaparım çünkü belki. Büyük ihtimalle 22-23 yaparım ben. Yapabildiğim kadar kastım falan koyarım. Dank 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 dank. İşte Shelly'yi çok seviyorum böyle. Nita var. Bear var. Dank dank dank. Ardından sana geldim. Aldım. Evet. Alabiliyor muyum öyle? Oyun niye vermiyorsun bana oyun? Bu beni ilgilendir. Burada ne var? 506. Benim güçlendir falan yapmasın değil mi karakter? Karakter. 5. rütbe bir yapayım. Açarım galiba. 5'e kadar kendim kasacağım karakterleri. 5. rütbeden sonra video çekeceğim. Aslında 10'a kadar kasmayı düşünüyordum. 10'a kadar geliyor çünkü botlar. Yani daha önce de oynadığım bir karakter olduğu için benim Shelly'yle kaybetmem. Yani Shelly hesabından kupası 2222 daha Shelly'nin hasını bir de yapalım. Alabilir miyim dostum? Savaşa gittiğimde atarsın. Arkadaşlar savaşa sonradan dahil olan kişi olursanız güçlüler güçlü böyle, ben şu an kupam düşük falan o yüzden değil. Normalde de hep öyle oluyor böyle Edgar'la falan kitle. Kit'in canı az mesela. Diğerlerinin de canı az kaldı. Direkt atlıyorsun, bitiyor iş yani. O kadar. İki kişi olduğunda atlamak biraz daha mantıksız da kitle. Mesela Mico'nun mermisi zor doluyor. O yüzden Mico'ya da yapabilirsiniz tek hesaplaşma kasıyorsanız. Ve ben takım olmayı pek sevmem, önermiyorum da. Takım olacaksınız olun. Yani bazen ya lazım oluyor ya. Yanlışlıkla attım. 5. rütbe oldum. Artık dükkana girebilir miyim?
Dostum. Hiç havalı değilsin. Dostum bu hiç havalı değildi. El Gamploro. Ne açılıyor? Cesi açılıyor. Cesi açılıyor abi. Üzüldüm. El Primo'yu açtım. Bir sonraki karakter yani videonun sonuna kadar belli olur. Videoyu izleyin, öyle yazın. Please. Belki koltuğu açmamış olacağım. Siz Colt diyeceksiniz. Barley açmasam bile Barley yapabilirim isterseniz. Bunu da ID'ye bağlasam. Supercell ID'ye. Dostum bu hiç havalı değil. Neden bana hasar veriyorsun? Dunk dunk. Niye ult attım ben? Yükün canı az kaldı. Benim de canım az kaldı. Oğlum bak Shelly varken hiç üstüne gitmeyin. Bir 7 yüklü Shelly falan. Hiç üstüne gitmeyin. En kötü ikinci olur. <laughs> Şaka yaptım. Siz yaparsınız da bunlar yapamaz. Çünkü bunlar NPC. Kim geliyor? Poco geliyor. Poco o yükü ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bana hasar vermeyecektim Poco. Biliyorum. Ama 2x Star hediyesi etkinliğindeyiz. Ve hala gelmedi. Dostum bu hiç havalı değil. Niye bana mega kutumu vermiyorsun? Oyun NPC misin? Oyun. Bruno. Özelliğimiz bulduk. Bırak, bırak, bırak. Spike. Spike var. Bırak var. Bam bam bam. Bam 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 bam. Brock'un mermisinden daha çok yakında kaçmak mantıklı oluyor. Çünkü patlayınca alan hasarı gibi bir şey vuruyor işte. Dibeyseniz cidden vurabiliyor hepiniz. O yüzden Brock'la kavgaya dahil olmak cidden sonra da iyi oluyor da. Jackie. Jackie, korkmana gerek yok. Bank bank bank. Sadece yükünü alacağım. Ayı geliyor. Ayı. Ayıya fake atamadım ya. Vurdu. Bu var. Tamam. Kavgaya sonradan dahil olan kişi Bo'du. Ama ben Bo'yu da aldım.
Gizemli yazdı lan. Colette. Şu an Colette main olabilirim. Evet, Colette main'mişim şu anda. Colette çıktı lan. Görevler açıldı diyor. Bu beni ilgilendiriyor mu? Bundan da efsane yazsın. Bundan da karakter çıksın. Bundan da Edgar. Tamam. Kimi yapayım bir sonraki videoda? Ya Colette yine arkadaşlar. <gasps> Colette görevi geldi. Çok mutluyum. Colette şimdilik yükseltsin. Ya karşıma Frank çıksa ne güzel olur be. Böyle karşıma iyisinden bir Frank çıksa böyle 11. seviye hiper şarjlı falan. Çok güzel olmaz mı ya? Ya bu karakterlerin canı düşük ya. Böyle bir tank karakter gelse El Primo, El Primo. Colette çıktı. Beklemiyorum. Bu hesapta bazı karakterlerle gene kendim de kasacağım da. Ben Colette'i çok seviyorum da niye bunu vuramıyorum Colette? Suyun üstünden geçebiliyorum değil mi? Geliyorum. Dın dın dın. Dın dın dın. Aha ben bunu alırım. Ecelimden kaçamazsın. İşte bak bahsettiğim şey Brock'la şimdi oldu, gördünüz mü? Böyle Brock attı. El Primo değmedi ama patladığı için değdi. Çarptı gerçi. Geliyorum. Nereye atıyorum Brock? Ben pek bir karakter beklemiyordum. Ender karakter falan yaparım diye bekliyordum. Bir de mega kutudan Chester çıkıyormuş. Tüm hesaplarım da Chester oluyormuş. Kürşat Dynamite'de falan, Shelly'de falan gerek yok da. Oğlum kaçamazsın lan. Oyun bana verecek mi? Neden yeniden günlük hediye verdi? Ben almıştım günlük hediyemi oğlum. Colette. Neden? Kaplumbağa.
400 kupa da açılıyormuş. Bir şey diyeceğim. Niye 2 star hediyesi vermedi? Ben o 2 star hediyesini açıp bırakırım diyordum ama vermedi olarak gözüküyor şu anda. Aslında verdi de. Yok verdi. Verdi. Ya canı çok azmış bu karakterin yeni fark. Ama crop falan çıkarsa çok kötü olur. Hiç azalmıyor buna hasar. Gelebilir miyim? Hayır. Bo. Bo'nun gene canı çok ya. Değil mi Bo? Ama Bo. Bunu bana yapma Bo. Vur vur. Sonunda. Hasar veremiyor karakter bazı karakterlere. Ama ileride tank karakterler cidden çoğalacak. Sevdim Colette'i. Daha önceden çok güçsüzdü. Tike falan 100 falan vuruyordu işte. Gene ultisiyle falan güzel iş yapıyor da. Eskiden tik kesemiyordu. Dur alamadım kromatikken güçsüz cidden. El Primo ben seni nasıl alırım be El Primo? Artık mega kutuları alabilir miyim onu? Yine Ender yazdı. Bundan ne yazacak? Süper Ender. Çoğalıyor. Oyun niye hala vermiyorsun? Dur bir ben bu maçı da kazanırsam bana görevler alacağım ve görevlerden ödül alacağım. 400 tane verecek ve ben birkaç şey alacağım. Onlardan gene karakter çıkabilir. Lou falan böyle efsane bir Lou. Lou çıkarsa gene değişmez demeyin. Olsun. Galiba Colette'i daha çok severim Lou'dan. Lou var çünkü benim hesapta. Hasar falan cidden düşük ama bazı karakterlere karşı. Jessie var. Ben Jessie'yi keseceğim. Tak tak tak. Tak. Hayır. Gene bot olduğu için. Ama o yükü alırsan Jackie, ben de seni alırım Jackie. Bo aldım. Bo'la mı kaldım ben sonra? Poco'ymuş. Ultisi cidden hızlı oluyor bu karakterin ya. Böyle 2-3 kişiye isabet ettirirsen yeniden doluyor ultisi.
Kaybettim. Tamam, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir kupa kazandık yani de. İyidir. Bay bay.